Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın Molde Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Molde maçını izleyeceğiz. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Ben Galatasaray'ın kazanacağından ve gruplara kalacağından bayağı eminim. Hem ülke puanı açısından hem de Galatasaray açısından çok önemli bir maç. Dilerseniz daha fazla zaman kaybetmeden maçımıza geçelim. Maç da başlıyor. De sağlam takım yani, boş değil.
Kendi baskısı var. Uzun oynadı Nelson.
Bayağı hızlı başladılar.
Karşıladı top.
Oo, Molde bayağı bastırıyor ya.
Kerem Demir topsuz alanda Martin Martin yakalandı geride.
Aha. Oho, penaltı. Penaltı çıktı. Daha dakika 5.
Sarı kart çıkıyor. Icardi ve
Attı. Attı Icardi. Icardi attı. 1-0.
Mauro Icardi.
Icardi attı. Icardi. 4-2. Toplam skorda 4-2 öne geçti Galatasaray.
Birbiriyle çarpıştı. Icardi de öyle.
Oy, çok fena çarpıştılar.
3 oyuncu yakalandı top. Sert bir çarpışma oldu orada.
Ay, direkt kafası açılmış.
İşte az önceki çarpışma.
Ulan iki Molde, of.
Kasa. Of, çok sert bir çarpışma gerçekten.
Çok fena çarpışmışlar ya.
Knutson ve Kasa dışarı.
Molde sağlam geliyor ama bitiricilik 0.
Prinsen son anda Nelson yerden vuruş Muslera.
Oy.
Fernando Muslera.
Ulan Muslera çıkarttı yine lan.
Çok kritik, çok önemli bir kurtarış.
Ulan önünde de kimse yok yani, var ya.
Heyecan çevirdi Torreira.
Ay. Ulan out'a bile çıkmadı.
Vuramadı istediği gibi Lucas Torreira.
Taca gitti lan. <laughs> Nasıl şut o?
Muslera. Kerem Aktürkoğlu aldı, Kerem sıyrıldı Kerem.
Ay, boş lan önü.
Kerem geri boş bir alan. Kerem de Aktürkoğlu. Kerem taşıdı topu. Kerem Aktürkoğlu baktı arkadaşlarına Icardi.
Öldürdü kesin onu.
Şimdi Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu.
Galatasaray da bayağı etkili gelmeye başladı.
Angelino'dan destek. Kerem baktı arkadaşlar. Brahimic.
Baskı aldı. Moldeliler geliyorlar. Oo, geçti.
Boey'den sıyrıldı. Brahimic pasını verdi.
Geldi. Aa, boş. Gol. Molde gol attı.
Eştat.
Molde gol attı. 4-3 oldu toplam skorlarda. Daha dakikada var yani.
Çıkartamadık topu orada, top kaybı. 66'da Heştat.
Bayağı baskılı geldiler.
Durum 1-1 oluyor.
Bunun sonunda golü buldular adamlar.
Brahimic.
Oha, geliyor.
Topla birlikte dribling'e başladı Heştat.
Molde geliyor. Ben arayı...
Sekti top.
Aha! Gol.
Berisha.
Gol attı Molde. Oo.
Olacak iş değil.
2-1 yaptılar.
Evet. Evet, offside.
Offside. Offside.
Oh.
Offside.
Barış Alper şimdi süratlendi.
Aha, geliyor Galatasaray.
Barış Alper içeri çevirdi. Bakan bu.
Oo, dokunamadı lan.
Ah bakan bu. Çok önemli bir şans.
Kazma lan. Dokunamadı.
Diyor. Angelino sekti top.
Aha. Oha, gol attı lan. Ulan yine baraja sekti, gol oldu lan.
Gol!
Bitirdi artık. Bitirdi.
Gol!
Ve maç bitti.
Kolay olmadı. Kolay olmadı ama.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Galatasaray 2-1 kazandı. Son saniye friki ile beraber 2-1 kazandı ve 17. kez Şampiyonlar Ligi'nin yolunu tuttu. Galatasaray'a ülke puanı için teşekkürlerimizi sunuyoruz ve başarılar diliyoruz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. İyi günler.